Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl hayvan modu yapılır onu göstereceğim. İlk olarak şimdi buradan tıp addons'a giriyorsunuz. Hemen göstereyim şöyle. Bakın burada istediğimiz modların bir tanesinden daha da falan var. Buraya hemen buraya şey yazacaktık. Ne yazacaktık? Hayvan moduydu. Bir dakika arkadaşlar. 2 dakika izin verin, ne yazacağını hemen bakayım. Evet arkadaşlar, ne yazacağını şimdi öğreneyim. G Film Mor H. Bir dakika, öyle değil miydi? He, P yazacaktık. P H, işte böyle. Şimdi bakın burada çeşitli hayvan falan modlarımız var. Göstereyim şöyle. Bakın burada dinozor modu var falan. Kulaklığım çıkıyor. Mor modu da var. Bak şöyle yaratık modları da var. Heh, bakın bu. Bunu da indireyim. Aslında bunu da indireyim. Şimdi bunu indirmemiz lazım. Bakın şunu yazmanız lazım. Yukarı bakın. Bunu yazmanız lazım. İşte böyle bir uygulama. Bir dakika. Tamam. Ben bunu indirmişim bir dahaki bölümde. Bunu indirmişim. Şimdi suyu nerede? Bunu indirmeye karar verdim. Hangisini yüklesem? Troll deneme modu mu yoksa normal mi? He, para normal Minecraft'a yükleyelim. Tamam, hemen girdik oyunumuza. Bekliyorum arkadaşlar. Bekliyorum. Size bu arada kanalımıza bir şekilde abone olmayı unutmayın. 23 abone olduk bu arada. 20K olduğumuz için çok teşekkür ederim. Bizim amacımız 40K olmamız lazım. 40K olmamız var biraz az. 40 olmamız lazım. 40 abone olursak abimle beraber yok. 60 abone olursak abimle beraber video çekeceğiz. 40 abone olursam böyle 59 dakikalık bir videolar gelecek. Bize oyun oynayacak. Hadi bakalım, bekliyorum açılmasını. Açılmadı, bekliyorum. Bir dakika.
Açtık. Tamam. Şimdi <clears throat> amacımız Minecraft'tan çıkacağız veya tekrar gireceğiz. Atmıyor. Evet, açıldı. Oyna dedim. 4. Hayatta kalma diyor. Oluştur Doretkin. Yaratıcıyı alalım. Bakın buradan. Bakın ben almışım. 4. Ben alıyorum böyle. Bende bir sürü mod var. Su mod. Evet. Bakın. Bunu da atmamız gerek. Hem bunu, bunu ve alttaki attıysanız köy modu ama neyse. Team modunu aldıysanız güzel moddu. Tamam. Buradan hemen oyunumuza giriş yapıyorum. Bu videoya 50 like gelsin arkadaşlar. 50 like gelsin lütfen. Lütfen. 50 like bekliyorum bu video arkadaşlar. Çünkü 40 abone olmamız lazım. Atılıyor. Evet. Bitti dedi ve haydi. Tamam. Buradan arkadaşlar buradan hemen bu üst kısımlardan hemen buraya giriyoruz. Bakın. Burada bir şey gelecektir. Bakın. Bunları tek tek alın. Ben mümkünse alıyorum hepsinde. <laughs> Boş bir şey ama ne olduğunu bilmiyorum. Neyse almayacağım. Bakın. Burada bir şey yok. Şimdi ben buradan bir tane tavuk alıyorum arkadaşlar, tamam mı? Bir dakika. Geri döndüm, bir şey olmuştu. Bunları bakın. Koydum. Bakın bir şey çıkmadı. Bir daha koydum, bir şey çıkmadı. Bu ne ben de bilmiyorum.
Hı. Bunun ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne? Bunlar bir şey yapmıyor. Kesinlikle denemenizi istiyorum. <clears throat> Bir şey yok. Yok, bir şey yok. Acaba inekte mi oluyor? Bak onlarda da bir şey olmuyor. Lan. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse bu ne? Güzelmiş ama neyse. Neyse bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Güzel modmuş, ben sevdim. Bir şey. Bakın arkadaşlarınızla böyle oynayın. Uçuyorsunuz çünkü havaya. Öğretim moddasınız. Size kaç saat uçma veriyor. Bu da tüy. Kendinizi bırakamıyorsunuz. Bırakmıyorsunuz. Şimdi bunu bırakın böyle. Yere vurdunuz ama bir şey yapmıyor. Şimdi neyse bir videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayvan dönüşümü modumuz da çok güzeldi. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.